Selamlar. Matematik dünyasında öyle şekiller var ki her yerde karşımıza çıkarlar ama sırlarını pek azımız bilir. İşte bugün o tanıdık V şeklinin şifrelerini kıracağız. Gördüğünüzden çok daha fazlasını anlatan bu şeklin içindeki hikayeyi gelin hep birlikte ortaya çıkaralım. Şimdi size garip bir soru sorayım. Şu ekrandaki ilk bakışta oldukça karmaşık görünen matematiksel grafiğin bir hayvan barınağı için düzenlenen mama bağışı kampanyasıyla ne alakası olabilir ki? Kulağa alakasız geliyor, değil mi? Ama aslında değil. İşte bu bağlantıyı kurarak V şeklinin sırlarını adım adım deşifre edeceğiz. Peki bu V şeklinin gizemini çözmeye nereden başlayacağız? En temelden. Onu oluşturan en basit yapı taşından, yani bildiğimiz dümdüz bir çizgiden. Evet, yanlış duymadınız. Her şey o basit doğruyla başlıyor. İşte temelimiz bu. Bildiğimiz, güvendiğimiz fx eşittir ax artı b fonksiyonu. Yani bir doğru grafiği. Bu bizim ham maddemiz. Şimdi bu dümdüz çizgiyi alıp ona nasıl o karakteristik V şeklini vereceğimizi göreceğiz. Hazır mısınız? Evet, şimdi işin içine biraz sihir katma zamanı. O sihirli bileşenin adı mutlak değer. İşte bu küçük ama inanılmaz güçlü matematiksel araç, o düz çizgimizi alıp hepimizin bildiği o V şekline dönüştürecek. Grafikteki etkisine geçmeden önce kısaca bir hatırlayalım. Mutlak değer neydi? En basit haliyle bir sayının sıfıra olan uzaklığı. E uzaklıkta negatif olamayacağına göre mutlak değerin sonucu her zaman ama her zaman pozitiftir. İşte bu basit kural birazdan grafiğimizin kaderini tamamen değiştirecek. Şimdi bakın, karşımızda y eşittir iki x eksi dört doğrusunun grafiği var. Gördüğünüz gibi doğrunun bir kısmı x ekseninin altına sarkmış, yani negatif değerler almış. Gözünüzü özellikle o aşağı sarkan kısımdan ayırmayın çünkü az sonra bütün olay orada gerçekleşecek. Ve işte sihir tam da burada. Y eşittir mutlak değer iki x eksi dört dediğimiz anda ne olduğuna bakın. O negatif kısım sanki bir menteşeyle x ekseninden yukarı doğru katlanmış gibi. İşte o meşhur V şeklinin doğuş anı bu. Bütün negatif değerler birden pozitife dönüştü. Bu katlama benzetmesini aklınızda tutun çünkü mutlak değerin bir grafiğe ne yaptığını anlamanın en kolay yolu bu. Sanki x ekseni bir katlama çizgisiymiş gibi. Altında kalan her şeyi alıp yukarı, pozitif tarafa yansıtıyor. Tıpkı bir kağıdı katlar gibi. Harika. V şeklini nasıl oluşturacağımızı artık biliyoruz. Ama işimiz bitmedi. Peki bu V şeklini alıp y ekseni üzerinde yukarı veya aşağı hareket ettirmek istesek ne yapacağız? İşte sıradaki adımımız tam olarak bu. Grafiğimize biraz hareket katmak. Bunu bir asansör yolculuğu gibi düşünebiliriz. Eğer mutlak değerin dışına bir sayı eklersek, artı c gibi, asansörümüz yani grafiğimiz yukarı çıkıyor. Eğer dışından bir sayı çıkarırsak, eksi c gibi, asansörümüz aşağı iniyor. V'nin o sivri ucu yani tepe noktası bu asansörle birlikte hareket ediyor.
Bakın, somut bir örnekle ne kadar net anlaşılıyor. Dışarıya eklediğimiz o artı c değeri V şeklini olduğu gibi hiç bozmadan alıp c birim kadar yukarı taşıyor. Şeklin kendisi, yani açısı falan hiç değişmiyor, sadece konumu değişiyor. Tam bir asansör hareketi. Şimdi geldik son ve en havalı numaraya. Peki ya o mutlak değerin önüne kocaman bir eksi işareti koyarsak? Grafiğe ne olur dersiniz? Gelin hep birlikte görelim. İşte olan tam olarak bu. Grafiğimiz tepe taklak oluyor. O dışarıya koyduğumuz eksi işareti, x eksenini adeta bir aynaya dönüştürüyor ve V şeklini aşağı doğru yansıtıyor. Eskiden bir vadinin en dip noktası olan tepe noktamız, şimdi bir dağın zirvesi haline geliyor. Yani minimum noktamız bir anda maksimum noktaya dönüşüyor. Evet, artık bütün araçlarımız elimizde. V şeklini nasıl oluşturacağımızı, nasıl hareket ettireceğimizi ve nasıl ters çevireceğimizi öğrendik. Şimdi en başa o merak uyandıran soruya dönme zamanı. Gelin bu öğrendiklerimizi kullanarak o mama bağışı gizemini çözelim. Haydi, bir okulun hayvanları koruma kulübünün düzenlediği kampanyayı hayal edelim. Tabloya bir bakın. Her şey adım adım ilerliyor. Birinci gün bir miktar mama toplanıyor, ikinci gün bu miktara bağlı bir işlem yapılıyor, üçüncü gün ise başka bir ekleme var. İşte bu adımların her biri aslında bizim en başta gördüğümüz o gizemli fonksiyonun bir parçası. Bakın nasıl birleşiyor. Ve işte o adımları bir araya getirdiğimizde karşımıza ne çıkıyor? Tam da en başta gördüğümüz o fonksiyon. Hx eşittir mutlak değer iki x eksi beş artı üç. Yani o soyut görünen grafik aslında bu üç günlük kampanyanın ta kendisiymiş. Bu V şekli artık bizim için sadece bir şekil değil, bir hikaye anlatıyor. Neyi mi anlatıyor? Mama miktarının önce bir miktar azaldığını, bir dip noktasına yani minimuma ulaştığını ve sonra tekrar hızla artmaya başladığını gösteriyor. İşte bu düşüş ve ardından gelen toparlanma hikayesini V şekli mükemmel bir şekilde özetliyor. Öyleyse hadi V şekli kodunu bir özetleyelim. Her şey bir doğruyla başlıyor. Sonra mutlak değer devreye giriyor ve negatif kısmı yukarı katlayarak o V'yi yaratıyor. Dışarıya bir sayı ekleyip kitararak onu asansör gibi yukarı aşağı hareket ettiriyoruz ve son olarak önüne bir eksi koyarak tepetaklak çevirebiliyoruz. İşte bu kadar basit. Artık bu V şeklinin kodunu çözdünüz. Bundan sonra böyle bir grafik gördüğünüzde sadece çizgiler görmeyeceksiniz. Belki bir hedefe doğru gidip sonra geri dönen bir yolculuğu, belki bir şeyin önce azalıp sonra arttığı bir durumu, yani bir düşüş ve toparlanma hikayesini göreceksiniz. Şimdi size bir soru. Etrafınıza bir bakın, hayatın içinde bu V şekli desenini başka nerelerde görebilirsiniz? Bundan sonra gözlerinizi dört açın çünkü onu her yerde fark edeceksiniz.